Konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi en son 13 Mart'ta rekor kırmıştı. Geçen hafta da sonlarına doğru zorladı rekoru. 4'ü aştı Cuma günü. Ve
Ya aslında yurt içi sürecinin devam ettiğini görüyoruz. Sadece Türkiye'de yurt içinde değil, tüm dünyada baktığınız zaman hem gelişen hem de gelişmekte olan ülke kurlarına. Tabii biz kayıplarda biraz başı çekiyoruz. Çünkü hem yukarı yönlü hareketlerde hem aşağı yönlü hareketlerde Türkiye'nin yapısı gereği biraz daha önden ya da arkadan takip ediyor piyasaya. Baktığınız zaman sabah saatleri itibariyle tekrar 2.63'lerin üzerinde açılan, özellikle Asya seansında 2.64'lere yakın bir dolar Türk lirası görmüştük. Bugün 2.65-50'nin üstünde 2.65-70'leri test ederek o geçilemeyen rekor bölgesi 2.64-50, 2.65-80 bölgesinin üzerinde aslında baktığımız zaman kalamadı şu anda. Oralardan tekrar bir satış yedi ama nedenleri tabii ki sinyaller geliyordu ama özellikle 18-19 Mart FED toplantısından sonra biraz daha dovish dediğimiz güvercin açıklamalarından sonra aslında bu sürecin biraz ötelendiğini piyasadaki fiyatlamalarda görmüştük. Neden? İşte dolar endeksi yüzlerin üzerine test ettikten sonra 96'ya kadar bir geri çekilme oldu, yaklaşık %4'lük. Bu süreç içerisinde de dolar TL'de tekrar 2.55'lere doğru hareket yaşadık. Ta ki FED toplantı tutanaklarında açıklanan o özellikle Janet Yellen'ın açıkladığı biz biraz sabırlı kelimesini çıkartıyoruz ama faiz arttırım konusunda da sabırsız olmayacağımız ifadesini biz şöyle anlamıştık. FED faiz arttıracak ama öyle zamanlaması konusunda Haziran'dan sonra Eylül ve 2015 sonu, hatta faiz oranı artışlarında da böyle 0.10'lar 0.15'lik dilimlerde takip ettiğimiz gibi o faiz arttırım süreci de 100 baz puandan 50 baz puana düşürüldü. Yıl sonu beklentisi 0.62'lerdeydi. Ama en son toplantı tutanaklarında gördük ki bütün FED başkanlarının kafası karışmış durumda. Çünkü Fed'in içerisinde hem dovish hem de bullish dediğimiz, hawkish dediğimiz iki tane tarz var. Birisi daha güvercin. Sonuçta doların güçlenmesi de ihracat açısından baktığınız zaman Amerika'nın işine gelmeyen, Tam tersi <clears throat> en rekabet ettiği ülke olan Avrupa Birliği'nin de kurunun ucuzlamasıyla beraber onların ihracat hacmini arttıracak bir yapıya sokuyor.
tabii.
Başkanlar oturdular, konuştular. İşte iki başkan Haziran ayında faiz artışının makul olduğunu, diğer başkanların ikisi 2016'dan sonra, bunlardan biri de Koçer Lokata'ydı. O zaten dün yaptığı, Cuma günü yaptığı konuşmada da faiz artışlarının 2016'dan sonra olmasını istedi ama özet olarak geldiğimiz noktada Fed'in Haziran ayında faiz arttırımı için şart koyduğu koşullar neydi? Ekonomik takvimde açıklanılacak veri setlerinin Amerikan ekonomisini daha güçlü bir şekilde kılmasından yanaydı. Bunlardan zaten istihdamı %5,5'lara çekerek bu hedefi gerçekleştirmişlerdi. İkinci etkide baktığımızda en önemlisi İstihdam artışından kaynaklı enflasyon yaratılmasını yönünde. Çünkü düşen petrol fiyatları enflasyon yaratma konusunda Amerika'nın elini kolaylaştırabilecek bir dönemdeyiz şu anda ama bunu da Cuma günü geleceğiz. Cuma günü enflasyon açıklanacak Amerika'da. Enflasyon verisine bakmadan Haziran ayında gelebilecek bir faiz artışı piyasalarda son dönemde ciddi bir şekilde, son dönemde değil, son 5 gün içerisinde işte Perşembeden başlayan bugün de devam eden harekette hızlı bir şekilde yukarı geldi.
Perşembeden.
Yurt içine de değinmek gerekiyor. Tamam, Amerika tarafında faiz artışının Haziran ayında yapılması. Şimdi iki yönden bakacağız. Birisi Haziran'da yapılacak. Peki hızı ne olacak faiz artışının? Yıl sonu 100 baz puan beklentisi bence Haziran'da 0.25 değil de 0.10-0.15'lik dilimlerle sene sonuna kadar faiz artışı hemen hemen cepte. İç tarafa baktığımız zaman da bir seçimi aslında konuşmuyoruz şu anda ama sanki hafif hafif seçim riskinin de fiyatlara geldiğini düşünüyoruz gibi gözüküyor.
Şimdi iç tarafı daha detaylı soracağım ama madem Fed etkisi var dediniz, Fed'in de 29 Nisan'da bir toplantısı daha var.
Evet.
Dolayısıyla oradan ne bekleniyor ve dolar Nisan'da nasıl seyreder diye sorayım.
Şimdi önemli kritik noktalardayız teknik açıdan baktığımızda ama yukarıda gelebileceğimiz yerler herhalde 2.70'ler, 2.75 bandını da yurt içinin özelini konuşmadan Fed'in Nisan ayı toplantısı gayet sakin geçeceğini düşünüyorum. Haziran'a atıfta bulunabilecekler mi onu göreceğiz ama bu arada gelecek önemli veriler de Nisan ayı toplantısında forward guidance yani sözlü yönlendirim açısından önemli olacak. Yarın birebir reel sektörü etkileyecek perakende satışlar verisi var. Hafif revizeler var yukarı yönlü ama acaba bu kadar kuvvetli dolar varken perakende satışlar verisi beklentilerden kötü gelirse bir de cuma günü yaratılacak enflasyona dikkat etmemiz lazım.
Mart ayı.
Mart ayı enflasyonu. Enflasyon kısmında şimdi dünyada dezenflasyon süreci devam ediyor. Özellikle Avrupa tarafı, Japonya tarafı, İngiltere tarafında bile faizi ilk önce arttırması beklenen Merkez Bankası İngiltere'yken yine dezenflasyon süreci orada vurdu. Bu gelecek verilerin harmanıyla beraber Nisan ayında gelecek makroekonomik beklentilerin üzerinde gelecekse, çünkü biz en son bu algıyı ne zaman kırdık? Tarım dışı istihdam verisinin beklentilerden çok kötü gelmesi. 250 binler bekleniyordu, 126 binler geldi. Aslında bu biraz gelişmekte olan ülkelere %4 ile %5 kurlarının değerlenmesiyle biraz rahatlatmıştı. Ama gelebilecek makroekonomik göstergeler Amerika tarafında pozitif olursa Nisan ayında Haziran ayının faiz artışı için öncü söylemlerin gelebileceğini düşünüyorum ben. Yine hızı önemli olacaktır. Nisan ayında Janet Yellen'ın bir sözlü yönlendirmelerini bir görsek de cevabı Nisan ayı şu andan bence birinci unsur oldu. Çünkü baktığınız zaman enflasyon yaratılması Artacağına Amerika çok çok inanıyor. Yani enflasyon olmadan da faizi önden yükleme olarak arttırılmasının hiçbir sıkıntı olmayacağını FED başkanlarının söylediğini görüyoruz. Orada iki ihtimalimizin çok kuvvetli olduğunu görmemiz gerekiyor.
Şimdi 29 Nisan FED toplantısı öncesi o zaman bu hafta anladığım kadarıyla çok kritik bir hafta. Dolar TL açısından gelen veriler önemli.
Evet.
Nisan'ı size sormuştum. Siz 2.70 kadar yolu var dediniz.
Çok doğru.
Bizim ankette de cnbc.com olarak biz de bir anket yaptık. Ankete katılanların büyük bir çoğunluğu da Nisan sonunda 2.60 ila 2.70 bandında olmasını öngörüyor. Bunu ne bozar? Yani bu bant dışı hareketlere hangi gelişmeler yol açabilir?
Şimdi o bant hareketini biz aslında şöyle bir aylık periyotta geriye baktığımız zaman önce bir bandımız vardı. 2.44-2.50 bandımız. Sonra o 2.55 2.65 oldu. Şimdi yeni bandımızda evet 2.60'ların altına gelmesini çok beklememek lazım. Ne bozabilir? Yurt dışından gelebilecek Euro bölgesinin toparlanma haberleri. Bu hafta içerisinde Euro bölgesinde gelecek rakamları göreceğiz. Özellikle Draghi'nin konuşmasında bugün PPK toplantısı yapılacak Euro bölgesinde. Faiz değişikliği beklenmemekle beraber eğer Draghi'nin parasal konusunda, çünkü bak Euro ekonomisini ikincisi de 65 hareketin içerisinde aslında Euro dolar paritesinin de önemini azımsamamak lazım. 1.11'lere yakın seyreden Euro dolar paritesi 1.05 1.06'larda şu anda. O harekete baktığınız zaman da o da doların güçlenmesine neden olan bir hareket. Bozacak en önemli unsur Euro bölgesinden gelecek olumlu haberler paritenin yukarı yönlü hareketini desteklerse dolar Türk lirasının aşağı gelmesini sağlayabilir. İkinci en önemli hareket, yurt içini anlatmıyorum soru geleceğini <laughs> düşündüğüm için. İkinci harekette dolarda açıklanacak ekonomik göstergelerin çünkü biz biliyoruz ki Amerika'daki ekonomik göstergeler işsizlik dışında çok pozitif gelmiyor. Enflasyondan tutun, PMI'lardan tutun, işsizlik başvurularına kadar bir miktar datalarda kötü veriler görüyoruz. İşte bu verilerin perakende satışlardan başlayan ve Fed'in enflasyon vurgusuna çok fazla dikkat ettiği dönemde gelebilecek kötü bir enflasyon verisi dolar Türk lirasında aşağı yönlü hareketleri destekleyebilir. Bir de bu hareketin içerisinde biraz da spekülatif hareketlerin olduğunu ufak ufak kokusunu almaya başladık piyasada. O pozisyonların da kapanmasıyla beraber bir miktar iyimserlik yurt dışında bu gelişmelerle beraber dolar TL'yi bir miktar aşağı çekebilir ama çok da kalıcı olacağını düşünmüyoruz aşağı yönlü hareketlerin. Çünkü her aşağı yönlü hareket alım fırsatıyla değerlendirilmekte şu anda.
Tabii. Peki Draghi'den hangi mesajları bekliyoruz bu hafta? Yani faizde bir değişiklik beklemediğinizi ifade ettiniz.
Hani Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı da çarşamba günü geliyor.
Evet.
Draghi de mesajlar verecek. Oradan Yunanistan'ın da durumunu göz önünde alırsanız, çünkü son zamanlarda Yunanistan endişesine dair haberler arttı.
Evet.
Bu reform listesiyle ilgili sıkıntı gündemde. Bir türlü hazırlayıp Almanların istediği reform listesini veremiyor Yunanistan.
Evet.
Dolayısıyla Yunanistan Avrupa Merkez Bankası'nın parasal genişlemesini nasıl etkileyebilir? Etkiler mi? Ne bekliyorsunuz o tarafta?
Şimdi aslında baktığımızda parasal genişlemenin etkilerini enflasyon dışındaki tarafta görmeye başladık. İşte en son PMI verileri hem imalat tarafında gelen verilerin pozitif yansımalarını Euro bölgesinde gördük ama kalıcı yönlü hareketini bozdu. Sizin de dediğiniz gibi Yunanistan tarafındaki hem ekonomik hem de siyasi söylemler ve açıklamalar. Çünkü 20 Nisan'a kadar ikinci bir ödev verildi Yunanistan'a. Çünkü ilk seferde Yunanistan sen dersini çalışmıyorsun, bu şekilde sınıfta kalma ihtimalin çok yüksek. Çünkü Almanya sonuçta ödevini yerine getiren biri. İşte 24 Nisan'daki bu Maliye Bakanları ile yapılan toplantıda eğer Yunanistan ödevini yerine getirirse bu çalışmayı, o Grexit dediğimiz olayın, yani Yunanistan'ın Avrupa Birliği'nden çıkma senaryosunun aslında kendi şahsi fikrim çok pozitif, negatif olacağını düşünmüyorum. Sonuçta esas önemli olan kısa vadeli Yunanistan'ın bu son taksidi almasından çok Yunanistan ekonomisinin Avrupa Birliği içerisinde pozitif bir ivme yatarak nasıl bu sıkıntılarını, yani mali toparlanmayı nasıl yaşayacağı önemli bir parantez soru işareti. Yunanistan olduğu sürece biz Euro tarafında pozitif bir ivme görsek de tekrar Yunanistan'ın ödevlerini yerine getirmemesiyle beraber negatif bir süreç görebiliriz. Peki Draghi ne açıklayacaktır? Draghi'nin ekstra bir parasal genişleme ile ilgili bence ekstra bir paket açıklamak ya da daha fazla genişlemeye ihtiyaç duyulacak şeyleri söylemesini beklemiyorum. Biraz daha pozitif taraftayım Euro bölgesiyle ilgili. Makroekonomik göstergelerdeki verilerin parasal genişlemeyle beraber bir miktar toplandığını vurgu yapabilir. Faizler tarafında herhangi bir değişiklik olmayacak. Düşük euronun, değersiz euronun ihracata yaptığı katkı ve büyüme oranlarına dikkat çekecektir. Çünkü reel sektör tarafında kredi mekanizmasıyla toparlanma ihtimalini vurgulayacaktır. Biraz daha euro bölgesiyle ilgili pozitif açıklamaları çarşamba günkü Merkez Bankası faiz toplantısında Draghi açıklamalarında görebiliriz orada.
Euro dolarda 1.05'in altı beklentisi var ama pek sizde o yok galiba öyle bir beklenti.
Ben 0.450 seviyelerini, o 0.460 seviyelerinin test edilme ihtimali biraz orta vade ihtimalini göze kısa vadede 1.0450 beklentim yok ama uzun vadede de yukarı yönlü hareketlerin dolara karşı pozisyon alınmaması konusunda satış fırsatı olarak değerlendirmekte fayda var.
Peki gelelim içeriye. Biz niye daha fazla etkileniyoruz? Dolar TL <laughs> olarak Türk lirası niye daha fazla etkileniyor?
Çok doğru.
Şimdi bir kısa vadeli döviz borcunun çok yüksek olduğu ülkemizde her aşağı yönlü hareketlerde büyük kurumsal firmaların döviz talebi yarattığını, hatta son dönemdeki hareketlerde döviz tarafında kısa vadeli pozisyon olan işte yatırımcılar olsun diğer yükümlülükler oranında pozisyon kapattığını görüyoruz son dönemde. Bunlar iç taraftaki biraz talebi destekleyecek nitelikte. Şimdi Fed etkisi en çok Türkiye'de hissediliyor. Baktığımız zaman çünkü biz makroekonomik göstergeler açısından baktığımız zaman son dönemde özellikle enflasyon tarafındaki düşüşün daha pozitif olarak piyasalara yansıyacağı bir dönemi geride bıraktık. Çünkü enflasyon tarafında hem ulaştırma kaynaklı hem de gıda kaynaklı düşüşlerin olduğunu görmüyoruz. Çünkü ulaştırma tarafındaki
Hani döviz satış ihalesinin de ki Cuma günü bir değişiklik yaptı.
yaptı, evet.
Sattığı miktarı kendine orada bir alan verdi, arttırabileceği bir alan verdi.
Çok doğru.
Onun da bir işe yaramayacağını söyledi. Belki faiz arttırımı gündeme gelmelidir dedi Mahfi Eğilmez. Baktığınız zaman da zaten hani piyasa faiziyle politika faizi arasındaki makas iyice açılıyor.
Açıldı.
Yani 8.90'lar bugün vardı, görüldü.
Çok doğrudur.
Dolayısıyla hani böyle baktığınızda bir faiz artışı da gündeme gelir mi? Ne dersiniz?
Şu seçim dönemi öncesinde baktığınız zaman hem biraz hafızaları tazelersek faiz arttırım sürecinin gece 12'de toplantıda yapıldığında biz 500 baz puanlık bir faiz arttırımı görmüştük.
<laughs> Biraz da.
O zaman dolar TL 2.39'lardan dönmüştü. Şu konjektürel dönemde herhangi bir faiz artışı silahını Merkez Bankası'nın kullanma şansının çok zayıf olduğunu düşünüyoruz. Elindeki silahların da sınırlı olduğunu gördük. Ne yapabilir? Belki parasal sıkılaştırma yönünde bankalara ve piyasalara verdiği miktarı azaltabilir. İstisnai gün uygulaması yapabilir ama döviz satım ihaleleriyle, çünkü piyasada ciddi anlamda bir dövize talep var. Merkez Bankası'nın satacağı yerden talep edecek bankalar ya da yatırımcılar dövizin biraz daha yukarı gitmesini sağlayabilir. Merkez Bankası bence Belki istisnai gün uygulamasıyla faizler tarafını biraz sıkabilir ama onun dışında elinin Mahfi Hocam'ın dediği gibi birazcık sıkıntılı olma ihtimali kuvvetli gözüküyor şu anda.
Peki seçim öncesi yatırımcıya ne önerirsiniz? Yani para piyasalarında nasıl bir pozisyon almalı, ne dersiniz?
Aslında bekleyip görmek en mantıklısı gözüküyor ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Tabii hangi piyasada yatırım yapacağı da önemli. Eğer bu hisse senedi BIST 100 tarafında bir yatırım yapılacaksa orada 81 bin seviyesi artık bugün iyice önemini gösterdi. Orada aşağı yönlü 80 binlerin altına gelebilecek. Baktığınız zaman gerçekten döviz anlamında, yani dolar bazında endeksimiz biraz primsiz gözüküyor. Prim potansiyeli var ama baktığınız zaman hem Amerika tehdidinin hem de içeride seçimlerin yaklaşacak olması yatırımcıların biraz bekle gör mantığıyla hareket etmesine neden olabilir. Ama döviz tarafında örnek borsada 80 bin seviyesinin kırılmasıyla beraber hızlı bir şekilde aşağıda belki 76 bin seviyeleri test edebilir. Ben o tarafta biraz karamsar taraftayım. Dövizde yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Aşağı yönlü düşüşler belki Amerikan verilerinin kötü gelmesiyle beraber 2.60, 2.62, 50 bandına doğru geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Döviz tarafında kalmak biraz daha pozitif gözüküyor. En azından şu seçimi görmek, ama seçimden sonra da seçimi bitirdik. Belki pozitif bir hava olsa bile bu sefer Amerika'nın faiz artışı senaryosunun da iyice fiyatlanacağı bir ortam olacak. Bence biraz daha zor günler bekliyor yatırımcılarımızı. Bekleyip de görmek daha mantıklı olacaktır.
Peki çok teşekkür ederiz bize katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
FXTCR Satış ve Pazarlama Müdürü Halil Serkan Bulut.